Arkadaşlar, İstanbul'a 2 haftalık dönüş yapıyorum ailemin yanına. Bismillah. Yola çıktık. Havaya dikkat ederek yürümem lazım. Sabahları hayvanlar aktif oluyor çünkü. Burası domuzların güzergahı, domuzların yolu diyorlar. Aşağı giden yol. Ben böyle gideceğim. Güneşe doğru. Burası bayağı çamur. Bayağı bir çamur. Şurada bir dinleneyim. Güneş bir yandan parlıyor. Böyle bir manzarası da var. Kulübeyi de buradan görebiliyorum. Oh, çok temiz bir hava. Aynı zamanda ormanda yürürken grup halinde yürümek iyidir derler. Ama ben tek kişiyim. O yüzden kendi kendine konuşmak da iyidir derler. Oh. Köy yolu yokuş aşağı. Bu başka bir yol. Bu başka bir yol. Ormanda kaybolmak kolaydır. Oo, karlı dağlar. Gerçekten kar var. Buraya gelecekti herhalde ama gelmedi daha. Böyle bir yola çıktık. Buradan aşağı ineceğim. İnşallah çekiyordur burada. Acil durumlarda köye iniş yolu. Arkadaşlar Erol, size bahsettiğim benim yerime bakan, yerimde her şeyi yapan, o olmazsa benim buraya gelemeyeceğim arkadaşım Erol.
Evet. Evet. Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Vallahi Serdar abi seninle tanıştığıma memnun oldum işte. Başka ne söyleyeyim ya. Yani senin gibi insan sen de varsın abi.
İyi ki varsın.
<laughs> Görüşürüz abi.
İyi ki varsın. Çok sağ ol.
Evet, sağ ol.
Çok sağ ol.
Sen de sağ ol abi.